Herkese selamlar arkadaşlar. Borsa kanalımdan herkese sevgiler, saygılar olsun inşallah. Her günkü canlı yayınlarımıza devam ediyoruz ama borsa bugün yine 7600'lere saldığı birçok hisseler düşüşlerde. Buralardan toplu maliyet düşürmek en akıllıcası. Örneğin linki 195'lerden 196'lardan bugün eksi 7, eksi 6'lar yaptı. Buralardan maliyet düşürmek, toplamak. Durdo'yu 46'lardan, 47'lerden buralardan toplamak en mantıklı olanı değerli kardeşlerim. Dün ben bir video yayınladım. Borsacı Dede uzun zamandır video yayınlamıyordu. Dün Konka'yı, Konya Kağıd'ın videosunu attık Borsacı Dede'nin. Bugün de inşallah tavan olacak bakın. Konka inşallah bugün de tavan olacak. İzlemişsinizdir o videoyu. İzlemeyenler videolar kısmından dünkü attığım Borsacı Dede'nin son videosunu izleyebilirler arkadaşlar. Muhammed Karakaş selamlar olsun. Kanalıma, canlı yayınıma katılan herkese tekrardan selamlar olsun. Konka 60'lardan 63'lerden zirve olarak 63-64'lerden düştü. Bakın o 40'lara kadar düştü. Bugün dün tavan yaptı. Bugün de inşallah tavan yapacak gibi. Buralardan 45'lerden 46'lardan hala toplanabilir. Nereye gider? Hedef nedir? Hedef tekrar yükselmiş oldu 65'ler. Bakın aylık bir zaman içerisinde güzel kazandıracak. Karı güzel. Kendisi de söyledi. Karı güzel. Düşmüş dipler olarak görülebilecek yerler buralar Konka için. Hakeza Durdo için de aynı bakın 46'lara geriledi bugün. Buralardan toplanıp artık yavaş yavaş bu zamanlar aslında toplama zamanları. Konka'ya hedef olarak 60 TL'leri 65 TL'leri söylüyorum. Ama kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Takip amaçlı veriyoruz. SPK kanunca da al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar kanalımızda. İbrahim Yıldız selamlar herkese. Beğenilere basmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bakın buralardan borsadan korkmayın. Buralardan toplayabildiğiniz kadar diplerdeki hisseleri toplayın. Maliyet düşürebileceğiniz hisselerin tam maliyet düşürme yerleri. <clears throat> Çünkü yani borsa da diplerde daha gidecek yerleri yok. Sıkıştı. Örneğin bir hisseyi aldığımızda arkadaşlar atıyorum 60'lardan aldık. Eğer ise 45'lere düşüyor ise biz maliyet düşürüp bunu 50'ye kadar düşürmemiz lazım ki Hisseyi sıkıştırmamız lazım. Hisse 60'lardan 50'ye düştükçe dipler 45 ise düştükçe sıkışır. İlla ki yükselecektir. Aslında maliyet düşürmek borsanın ana kurallarından birisidir. Bu yüzden borsa gerilediği zaman, hisseler düştüğü zaman en mantıklı olanı maliyet düşürmek, hisseleri, elinizdeki hisseleri maliyetlerini düşürüp hisseyi sıkıştırmaktır. Borsa endeks de hakeza aynı öyle. Şu an sıkıştı. Artık 7600'lere kadar geriledi. Daha aşağıya gidecek halleri de yok. İnşallah yavaş yavaş 9-10 binleri gördüğümüz zamanlar çok güzel yerlerden hisseler satacağız. Tabii ki yeni yatırımcılar olsun, borsadan tam anlamayanlar olsun, bu gibi düşüşleri korkuyor, sanıyor ki sürekli düşecek veya hep bu düştüğü yerde kalacak. Hayır, öyle değil. Bu düşüşler olur. Bu düşüşler birer fırsattır. Öncesi maliyet düşürme fırsatıdır. Bakın biraz önce de söyledim. En güzeli bu dönemlerde hisselerin maliyetlerini düşürüp onları sıkıştırmak. Gürbüz Toprağı, aleyküm selam. Bugün toplama günü demiş. Akşama doğru yeşil kapatabilir. Boş freni sormuş Nurettin Işık. Boş fren bedelsiz yüksek. 20 binlere kadar bekliyoruz boş freni. 20 binler gelmeden de boş freni kesinlikle satmayın. Eğer kar etmek istiyorsanız boş frende. Şu an beğenilere de basalım. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Videomun başlığında söylediğim gibi hani dün ben Borsacı Dede uzun zamandır video paylaşmıyordu. Sizler de <clears throat> severek takip ettiğiniz birisidir. Her zaman paylaşıyoruz. Dün videosunu paylaştık. Konka'yı söyledi. Dün Konya Kağıt dün tavan yapmıştı ama bugün sabahlar 4'ten 5'ten hatta WhatsApp grubunda da verdim günlük haftalık olarak. Bugün tavana yakın tavan gibi kapatırsa yarın da gidecektir. Yani Konka kağıt inşallah bu hafta güzel hareketlerle birlikte aylık hedefimiz Konka'da 60'lara yakın inşallah. Orta vadede 65'leri görecektir. Hakeza diğer verdiğimiz hisselerde de linki bugün Hulusi Aydın selamlar olsun. Linki de bugün düştü. Eksi 7'lere düştü. Bakın eksi 7'lerden alırsanız çok güzel olur. 195'lerden 196'lardan linki maliyet düşürmeye toplama, diplerdeki linki toplamaya devam. Korkmayın, 300'lere kadar yolu var. Yaprak hissesinin 300'lere kadar yolu var. Yeotek, yaprak hissesi, link, bunların 300'lere kadar yolu var. Bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydar Çakmak, İzmir Enerji çok düştü hocam. Zarar çok. Sizce tekrar geri döner mi demiş. Nereden döner demiş. Hani son halka arzları fazla değerlendirmiyor. Çünkü hem grafik olarak hem yatırımları olarak hem de Halka arz olmuş hisselerde halka arz olduktan sonra spekt hareketler olduğu için, yükselişler olduğu için neresi tam yeri onu da sabitleyebilmek biraz zor. Bu yüzden İzmir Enerji'yi bir sene beklemek gerekir aslında ki hem grafik teknik açıdan hem gidişatı bakımından ne yönlerde olabileceğini. İzmir Demir Çelik'ten milletin bir ara çok ağzı yanmıştı. Şimdi İzmir Enerji çıktı aslında. İzmir'de enerji hiç beklememek, satmak daha mantıklıydı. Ama elinde zararda olanların beklemekten başka çaresi de yok değerli kardeşlerim. Remzi Der, Dar AGO ne olur demiş. Bugün bütün hisseler düşüşte. 14-15'lere kadar beklerseniz güzel kazanırsınız AGO'da inşallah. Sormak istediğiniz soruları tabii ki canlı yayınlarda soruyorsunuz ama hani WhatsApp grubuma da üye olabilirsiniz. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmında her zamanki gibi WhatsApp numaram mevcut değerli kardeşlerim. Her günkü canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Borsa düşmüş çıkmış bizim için fark etmez. Borsa illaki her zaman gül gülistanlık her gün yükselecek diye bir durum yoktur. Bu yüzden borsa bu gibi düştüğü durumlarda en güzeli elinizdeki hisseleri maliyet düşürmek. Ha hocam elimizde nakit yok diyenler için de panik yapmasın, yükselmesini beklesin. Yani illa her gün her saat borsayı takip edeceksiniz diye bir durum yok. Bugün düşüşlerdeyse kapatıp olan işlerinizi yapıp akşam yarın toplanır, cuma toplanır, olmazsa haftaya. Hani illa ki her gün her saat borsayı inişini inceleyeceğim diye bir durum yok. Tabii yani borsacılar hep öyle. Borsa inmeye başladı mıydı korkuyla sürekli onun inişini takip ediyor. Hayır öyle yapmayın. Maliyet düşüremediğiniz zaman günlük hayatınıza devam edin. Çünkü borsa toparlayacak ne dedik? 9 binleri 10 binleri göreceğiz. Her zaman bu durumlar olur. Bu yüzden bizlere güvenebilirsiniz. Borsadan korkmayın. <clears throat> WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Beğenilere basmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bizi her gün takip eden, her gün beğenilere basan sevgili saygılı kardeşlerimize de teşekkürler olsun. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde ben açıkçası hani ülkemizin ekonomisi düzelse, enflasyon düşse bile ben önümüzdeki süreçte birçok hisseden yine bedelsiz açıklamalarını bekliyorum. Güzel bedelsizlerin geleceği kanaatindeyim. Link alt pazara düşmüş demiş. Önemli değil o kadar. Link %200 bedelsiz verecek. Daha yolu uzun, 300'lere kadar yolu var. Link lot hacmi düşük. Tabii ki patron biraz satışlar yapıyor. Lotları halka açık olmayan lotları halka açık olarak satıyor ama onlar ufak tefek. Biz linki bakın 60-70'lerden söylemiştik. Hedefler 200'ler demiştik. 200'ler geldi. Tabi buralarda biraz iniş çıkış olacak ama 300'leri hedef olarak belirliyoruz inşallah.
Zaten biz her gün canlı yayınlar yapıyoruz, korkmayın. Hani yükselişler esnasında da düşüşlerde de bir araya bakalım. WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim canlı yayındayken aramayın yahut da WhatsApp'tan yazmayın. Hakeza ben de şu an canlı yayın yaptığım için bakalım. Canlı yayından sonra WhatsApp'ta bakın açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Oradan iletişime geçip orada iletişime geçebilirsiniz. Fonet düştü çünkü bölündü. Toparlasın, yükselişlerde satacağız. Bilgisayar hisselerinde, teknoloji hisselerinde hareketlilik devam edecek. Korkmayın bu satışlarda. Bugün sağlık hisselerinde yükselişler oldu. Zaten sağlık hisseleri böyle arkadaşlar. Gerek RTL laboratuvarlar olsun, gerek Angen olsun. Bugün bir bakıyorsunuz tavan, yarın bakıyorsunuz tavan, bir saat içerisinde bakıyorsunuz ki tavan yemiş. İniş çıkışları fazla olan hisseler, sağlık hisseleri. Bu yüzden spekt hisseler gibi görünüyor. Bu yüzden hemen bugün eğer elinizdeki tavanda kârda olan sağlık hisseleriniz varsa satın. Yarın tavan yapmayacağının bir garantisi yok. Çünkü kış yaklaştıkça sağlıkta hani bir hastalık haberi olsun olması ufak bir şeyde hemen sağlık hisseleri fırlıyor. Normal bir düzelmede de sağlık hisseleri hemen düşüşler yaşıyor. Bu yüzden sağlık hisselerinde hemen kâr ettiğiniz zaman satabilirsiniz. Önümüzde seçim süreci var. Yılbaşı, yeni yıl, asgari ücret. Bu görüşmelere asgari ücretin belirsizliğinin de bir etkisi tabii ki. Ekonomik konuşmalar var. Ülkemizin asgari ücretin açıklanmaları var. Şimdi asgari ücret tam olarak açıklanmadan bu etkiler, borsamız etkiler ama inşallah güzel bir asgari ücretle birlikte 2024'ün ikinci döneminde de asgari ücrete zam gelmeyeceğini düşünecek olursak bir senelik belirgin bir asgari ücret hisselerin fiyatlarını da etkileyecektir. Borsayı da etkileyecektir. Tabii ki bu asgari ücret görüşmeleri ister istemez borsamızda hisse senetlerinde etkileyecektir. Çünkü enflasyona bağlı olarak şimdi bütün hisseler, aslında ekonominin hepsi şu an ülkemizdeki bütün ekonomi asgari ücrete bağlıdır. Çünkü gerek bütün çalışanlar asgari ücret, gerek firmalarda çalışanlar asgari ücretli, asgari ücretin yüksek olduğu muydu fabrika üretimindeki, faaliyetteki gıdasından tut ki giyiminden tut ki bütün ürünlerine zam vermek zorunda. Bu zamlar tabii ki enflasyonu etkiliyor.
Yani asgari ücret siz yahut da herhangi birinin önemsiz gibi görse de aslında şu an asgari ücret bütün ekonomiyi etkileyen bir durum. Bu yüzden beklentiler illaki etkileyecektir, açıklamalar etkileyecektir. Bu yüzden borsamızdaki bu düşüşlerde fazla bir korku yapmayın, panik yapmayın. Bizleri takip etmeye devam edin. Bizler her gün canlı yayın yapmaya devam ediyoruz. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun. Kanalımızı tavsiye etmeyi, beğenilere basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.